Herkese merhaba, bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Şimdi altın ve gümüşle başlayalım tekrar. Bugün analizi biraz geciktirdim çünkü şu kırılım çok hoş olmayabilirdi. Benim de biliyorsunuz takip ettiğim işlemlerim var. O yüzden biraz kendi işlemlerimle ilgilendim. Ancak şu dönüşü de görünce hemen video çekmem gerektiğini düşündüm. Şimdi hemen hızlıca toparlayacağım ve kendi işlemlerime geri döneceğim. Biliyorsunuz burada uzun zamandır bahsettiğim bir 23.50 seviyemiz, destek seviyemiz vardı. Bunun altında şu ihlalleri hep gördük ve bugün çok güçlü bir satış geldi aslında. Ancak bunların bir stoplatma süreci olduğu şu an için görülüyor. 4 saatlik grafiklerde bu bölgenin altında kapanış olmadığı sürece yönün yukarı olabileceğini, yukarıda da 23.96-24 seviyesi diyelim, 24 geçilmediği sürece de burada yatay banttaki hareketi takip edeceğimizi konuşmuştuk önceki analizlerde. Bugün farklı olarak hemen bir 1 saatlik ve hatta 15 dakikalık grafiklere de bakmak istiyorum. Bakın şimdi şurada bir yatayda bir patern var. Öncelikle şu destek bölgemizi dün belirlemiştik. Onu tekrar bir hatırlayalım. Bakın burası 23.51-23.40 aralığı önemli bir destek bölgemiz artık bizim. Hatta şunu şu dibi de içine alarak bakarsak 23.40, 23.50, 23.40 önemli bir destek bölgemiz artık. Bunun altında kapanışlar gelmediği sürece en azından şurada yatayda hareket edeceğimizi söyleyebiliyoruz. Yukarıda da 23.96, hatta bunu şöyle yapalım. Şu tepeden bakın esas direncimizi alalım. Bu da 23.92-23.85 aralığını bize gösteriyor. 23.92 hatta 23.93 yukarıya geçilmediği sürece burada yatayda kalmaya devam edeceğiz diyeceğiz. Aynı zamanda şurada bir ufak düşüş trendi de oluşmuş durumdaydı. Şu an onu kırmaya çalışıyoruz. Şöyle yapacağım. Şunu tam bir yerine oturtalım. Bakın burada da bir düşüş trendimiz oluştu ve şurada bir üçgen paterni oluşmuş durumda. Şu an bunun üstüne atacak mı? Önemli olan gün içinde bu olacak. Aşağıda da aynı zamanda şu da şu son düşüşle birlikte bir kama hareketine dönüşmüş olabilir. Bugün için aslında şu paternin ne yöne kırıldığı çok önemli olacak. Eğer yukarıdaki direnci kıracak olursak da 23.93, 23.85 bölgesine doğru hareketler hızlanabilir. 24'ün kırılmasıyla birlikte de burada bir dip oluşmuş olabilir diyeceğiz. Ancak halihazırda bu kırılımlar gelmediği sürece düşüş ihtimali gündemde olmaya devam edecek. 4 Mayıs tarihine kadar ne gibi bir hareket gelişecek burada, bunu yakından takip etmemiz lazım. O yüzden de zaman dilimlerini biraz artık küçültmeye karar verdim. Buradan da bir 15 dakikalığa kadar inecek olursak, bakın şurada bir direnç bölgemiz oluşmuş durumda. Şu anda da bunu kıracak mıyız? Aslında bunun kararı verilecek. Bakın şu aralık mutlaka kırılmalı. Öncelikle 23.62, 23.58. Şu alanın kırılması ancak tabii yukarıda bize yükselişin ihtimalini gündeme getirecek. Dolayısıyla bugün için şu direnç bölgesi kırılıyor mu? Bunu takip edeceğiz. Aşağıda da 23.40'ın altında saatlik veya 4 saatlik kapanışlar görüyor muyuz? Bunu yakından takip etmemiz lazım. Bu tür kırılımların 15 dakikalıklarda gelmesinin çok bir anlamı yoktur. Bunlar tipik tuzaklar olarak kalacaktır. Gürültüdür bunlar. O yüzden saatlik veya 4 saatlik grafiklerde vadenize göre siz karar verip ona göre grafik takip etmemiz lazım. Şu an için yukarıda önümüzdeki birkaç saat içerisinde 23.63 kırılıyor mu? 23.62 kırılıyor mu? Yoksa aşağıda 23.40'ın altında kalıcı hareketler görüyor muyuz? Bunu takip etmeye devam edeceğiz. Yukarıda da 24 üstünde hareketler görmeye başladığımızda bu bölgenin dip olabileceğini konuşmaya başlayacağız. Şimdi buradan hızlıca ons altına da geçelim. Bakın ons altında da diyorduk ki burada bir üçlü dip oluşabilir. Şu an için o süreci takip ediyoruz. Şu büyük yükselişin, son yükselişin %61.8 seviyesi 1886'dan geçiyordu. Buradan nokta atışı bir dönüş görüyoruz. Dolayısıyla aslında uzun vadeliler için şu an herhangi bir sıkıntı yok. Hala bahsettiğimiz o fincan kulp formasyonunun kulp sürecinin devam ettiğini söyleyebiliyoruz. Buradan saatlik grafiklere geçecek olursak şurada bir direnç bölgemiz oluşmuş durumda bakın. 1911-1909 bölgesi. Bu bölgeyi yakından takip edeceğiz. Aşağıda da şu dipten gelen bir destek bölgemiz var. Bakın burası da kırılmamış durumda.
1894, 1891. 1891 altında kalıcı olmadığı sürece yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz altın içinde. Gene şurada bir patern oluşumu var mı ona bir bakalım. Bakın burada bir düşüş trendimiz var. Aynı zamanda şurada da şu son düşüşle birlikte oluşan bir hareket var. Dolayısıyla burada bir kama hareketi görüyoruz gene. Bunun yukarı kırılımı da takip edeceğimiz direnç bölgesi 1911-1909. Yalnız tabi bu aşamaya gitmeden önce 15 dakikalıklara dönüp daha yakından hangi direnç bölgelerini takip ederiz? Bunları bir kontrol edelim. Bakın şurada bir tepe noktamız var gene. Bu bölgenin geçilmesi lazım. Şu düşüş trendinin kırıldığını söyleyebilmemiz için o da 1903. Gün içinde takip edeceğimiz seviyeler yukarıda 1903'ün üstünde kapanışlar görüyor muyuz? Yoksa aşağıda 1890 altında kalıcı bir şekilde satışlar devam ediyor mu? Bunu takip edeceğiz. Aynı zamanda da şuradan gelen bu kama desteğimiz de önemli olacaktır önümüzdeki saatlerde. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna bakmak istiyorum. Altın gümüş rasyosunda şurada bir çift tepe oluşmuş durumda. Buradan tekrar bir satış sürecini takip ediyoruz. Aşağıda önemli destek bölgemiz 79.62'den geçmekte. Bunun altında kalıcı olursak şu yükseklik kadar satışların derinleşebileceğini söyleyeceğiz. Bu da takribi olarak 78.98, 78.72 bölgesine bizi ulaştırır. Bu bölgenin kırılımı artık çok önemli olacak. Daha önceki analizde de söylemiştim. Şu yatay banda geri dönüyor muyuz? Bunun teyidini almış olacağız bu bölgenin kırılımıyla. Buradan gram altına geçersek. Açıkçası gram altını dolar Türk lirasından ayrı düşünmek çok sağlıklı olmayacak. Dün de bir dolar Türk lirası videosu çektim. Gene pek çok trollden bolca saldırı da aldım gerçi ama ben doğru bildiğimi söylemeye devam edeceğim. Şimdi burada altın bacağından bakacak olursak aslında bir ons altının destek bölgesinde olduğunu düşünüyoruz. Bu bir. 4 Mayıs'ta FED faiz kararı ile birlikte orada bir yükseliş sürecinin başlamasını bekliyoruz. Bu beklenti içindeyiz. Dolar Türk lirasının 15 liranın üstüne artık atacağını düşünüyorum. Dün çektiğim analizde de bahsettiğim, izleyenler varsa hatırlayacak, izlemeyenlerin izlemesini mutlaka tavsiye ederim. Gezi davası ile birlikte orada farklı bir olasılık, farklı bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla burada da artık bir yükseliş sürecinin başlayacağını tahmin ediyorum. Ancak aşağıda önemli olan bizim gene %61.8'in de geçtiği 887-877 önemli bölgemiz. Dolar Türk lirasındaki yükselişlerle en kötü ihtimal bu bölgeye kadar bir satış görsek de dolar Türk lirasındaki olası yükselişlerle buradan bir dönüşü artık göreceğimizi tahmin ediyorum. Burada saatlik grafiklere hemen bir dönecek olursak Burada da önemli bir destek direnç bölgelerimizi belirleyelim. Bakın burada şu tepe oluşumu var. Burayı takip edeceğiz önümüzdeki saatlerde. Şuradan şöyle belirleyelim bunu da. 909, 906, 909 üstünde kapanışlar önemli olacak. Bunun da hemen üstünde 914, 911 direnç bölgemiz var. 911'in kırılması zaten şu yatay harekete tekrar geri döndüğümüzü bize gösterecek. Aşağıda destek olarak da takip edeceğimiz bölge 899-897 bölgesi. Bu bölgenin kırılması aşağıda şu bahsettiğimiz Fibonacci seviyemizin de geçtiği aralığa doğru satışları derinleştirebilir. Yukarıda da 909'un kırılması yükselişlerin tetiklendiği anlamına gelebilecek. Buradan gram gümüşe geçecek olursak şöyle 4 saatliklere dönmek istiyorum. Çünkü bakın gram gümüşte düşük zaman dilimlerinde çok sağlıklı bir analiz yapabilmek mümkün değil. Fiyat hareketleri çok analize uygun değildir aslında. Bakın burada 11-18 bölgemiz vardı. Önemli diyorduk bir önceki dibin geçtiği bölge. Yani şu an bu bölgede tutunmaya çalışıyoruz. Yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgemiz ise hemen onu da bir belirleyelim. 11.38'den geçiyor. 11.18'in aşağıya kırılması satışları, 11.38'in yukarı kırılması da yükselişleri tetikleyecektir. Ancak orada da dediğim gibi yani dolar Türk lirasının artık çok fazla gidecek bir tarafı yok. 15.70'ler var yukarıda direnç olarak kırılmasını beklediğim bu Fibonacci kanal çalışmasının direnci. O bölgenin kırılımıyla birlikte zaten gramlarda da çok sert yukarı hareketler gelecektir diye tahmin ediyorum. Dolar Türk lirasında artık çok daha yüksek hedefler belirledim. Onları da mutlaka dolar Türk lirası analizinden takip etmenizi tavsiye ederim. Bugün ikinci bir video çekemeyeceğim büyük ihtimalle kendi işlemlerimden ötürü. Dünkü analizi kaçırdıysanız mutlaka onu da bir izlemenizi tavsiye ederim dolar Türk lirası analizini. Evet, uzun lafın kısası, onslardan baktığımız zaman bir dip oluşumu var mı bunu takip ediyoruz. Gün içinde hangi seviyeleri takip etmemiz gerektiğini zaten burada belirledik, konuştuk. Gümüşte yavaş yavaş bir güçlenme süreci de başlayacak gibi duruyor. Şu altın gümüş rasyosundan baktığımızda şu çift tepeden ötürü sanki bir buradan gevşeme gelecek ve dolayısıyla gümüşte bir güçlenme süreci başlayabilecek gibi duruyor. Bu süreci yakından takip etmemiz gerekiyor. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.